Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Google'dan
Abi sen yokken hepsi yiyordu ya. Abi 6-0 yendik. 6-0 yendik Türk kupayı.
Yandex Game oyunları oynayacağız.
Türk kupayı kazandık. Türk kupayı kazandık.
Futbol kariyeri simülatörüne girelim ilk başta.
Kupayı kazandık. Türk kupayı kazandık. Türk kupası kazandık.
Kim söylüyor oğlum bunu?
Abi Türk kupası bir. O düşecek. O.
Oyuncunuzun ismini seçin.
3-0 yenmeyi başarıyoruz. Abi sen hiç yokken ya çok iyi. Mis gibi oynuyoruz. Yine kupa maçı. Bu sefer oynayayım.
Kemal. Saç modeli derken
Heh. Abi kupa maçında oynayabileceğiz. Bu arada kupa maçında oynayamamıştık.
şu olsun. Allah. Bu hiç benzemedi şu anki saçıma. Bu biraz benzedi gibi.
Kalede kaymış.
Çenem bu kadar açık mıydı benim ya?
Ve maç başlasın. Başlasın.
Tamam, başlangıç kulübü Barcelona Juvenil A.
Ne yapıyorsunuz?
Kariyere başla.
Alın.
Tamam ya, geç. Geç yine kaldım, inan tutuldum, tutuldum yaşamaya.
Ha. Aslında anlamadım becermişiz. Ya verdiniz.
Ne düşünüyorum?
Şuna.
Tamam, ne yapacağız oğlum bunda? Bu çok saçma. Bu çok saçma.
Ben boom.
Ben bunu oynamayacağım. Freddy.
Abi Türk kupasına benzemiyor bu.
Oha.
Hiç. Hiç Türk kupasına benzemiyor.
Ay Freddy, Freddy, Freddy.
Bu arada bu maçı da yener gibi düşünüyorum.
Senin reklamın ne zaman bitecek?
Ya pas verin. Ha.
Buradaymış ya.
Barış'ı.
Böyle oynanıyormuş.
Ben pas verdim. Verdin ama pas. Pas verdi. İkinci de pas verdi işte.
Allah.
Ya pas verdi işte.
New game.
İkinci bir pas verdi. İkinci bir pas verdi.
Bu oyun gerçeğindeki gibiymiş.
Dışarı çıktı, sen ne yapıyorsun? Oo, dun dun dun.
Aman aman dedim.
Açana kadar bekleyin.
Aman aman aman. Aman aman. Aman aman aman.
Mert, önceki maçınız 6-0 mı bitmişti?
6-0 yenmiştik tabii ki biz. Tabii ki de. Sonra Kemal'i de çeksene abi. Bir de. Hı, koştu.
Ana başladı.
Koştu Real Madrid. Çekil top. Hemen. Hemen. Ha, ha. Oh, Kemal kırıyor. Aa, ben de demedim. Tamam o zaman. Ay demedim. Aman dedim.
Ya oyundan çıktık.
Top kapıyor. Tamam. Aman aman aman.
Neyse.
Aman aman aman.
Arayalım.
Aman aman aman.
Müzik oyunu.
Aman aman aman. Aman aman aman. Aman aman aman. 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 O hocam ya. Hocam.
Ben neye bastığımı bilmiyorum. Bilmeyen bilmiyorum. Ha gerçekten.
Bana pas herhalde yaptım. Bana pas vermeyecek misin? Çok iyi oynuyorum ben. Ah! Ah!
Ya ben la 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 la.
Kemal. Kemal düzgün oyna. He. Böyle. Uuu. Beğenmedim.
BS Simülatör.
Mes.
Basket random. Rastgele futbol.
Ya ne yapıyorsun?
Oynayalım bakalım.
Oh, oh. Ya. Yükseldim ama.
Hadi hadi. Telefon üstüme düştü böyle. Haydi hadi. Haydi oğlum hadi.
Haydi haydi.
Haydi 10 saat sizi mi bekleyeceğiz?
Haydi.
Şimdi çekersen daha kötü olur falan.
Uf.
Dedim bir de şimdi Pınarbaşı'na gidiyorum. Bir şey bir şey olur.
Uf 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 uf.
Açılınca yanınızda olacağım şimdi. Ve arkadaşlar bayağı bir bekledim.
Ya sen niye oynadın? Hadi işte.
Açılmadı. Şimdi videoyu bitirmek yasak. 6 dakika olmuş ama yasak. Basketbolu açılır inşallah. Gözüm kapalı açılsın bu.
Ben niye pası veremiyorum? Sonradan alıp pası veriyorum.
Ha bir.
Sonradan
Basket. Hocam daldılar. Hocam. Adamın kafası kırıldı. 3 ikilik. Yani öyle mi olur hocam?
6, 6, Neyse.
Hocam oradan ikili.
Abone oluyoruz.
Hocam bunlar önümüze geçemezler. 5 oldu. Peter Garner. Ram ram ha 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 ha. Buradan atarsam hocam. Hocam buradan bir veriyoruz. Oradan niye iki veriyoruz hocam? Allah. Hocam. Hocam vallahi aldım topu. Ve vurdum ve golümü basketimi atamadım. Uçarım sana ha.
Efendim sana her. Uçarım sana. Ha. Uçarım sana ha.
Ve aga be.
Yeter.
2.
Yeter yeter. Yeter ama. Yeter ama yeter. Oraya bir pas veriyorsun.
Hadi aga be. Tam atıyorduk. Hocam bu ayakla mı oynanıyordu, elle mi?
Oraya pas
2'den 4 olduk.
Ama.
Aa, ya vuracaktım ya. Vurdum böyle
Ne? Yendik. Oyun müzik olduğu için gitti.
Bu maç penaltılarda bitti. Zaten hiçbir maç. Abi hiçbir maç penaltıda bitiyor derken niye çıktı?
En eğlendiğim yer buydu.
Bir de iki. Abi yine maçtan çıktım ya.
Rastgele voleybol.
Abi yine maçtan çıktım.
Tamam, güçlüyüm.
Sus.
3-0 mı?
A, R, A, G, A, G, G, R, G, T.
Kardeşim önceki maç 6-0 yendiği için
Penaltılarda 6-0 yendi Beşiktaş.
koskoca voleybol topu mu olur?
Beşiktaş.
Aa, yeniliyoruz.
Aa, 6-0 değil.
5 saniye bombalı. Hocam ayakla voleybol mu oynanır? Bu ne hocam? 10 santim voleybol. Bakın. Hocam onun minicik insanlar. Basketbol topu ne alaka? Kafa burada. Şimdi git sen kendi kanalımda. Bok bok bok. Kanalımda Mert yer alamaz. 5-3.
Ve alalım, alalım, alalım ben.
Kaç dakikadır video çekiyorum bak. Sen biliyor musun ha? Mert'ten uzaklaştığımız için yanlışlıkla basket attık.
Aa.
Ve ikinci
Abi bu başka kulübe gidecek.
basket diyorum. Mert durun arkadaşlar.
Gidiyor bak. Hayır burada. Ve gol. Sanki başka bir oyun oynayacağız. Başka bir oyun oynayacağız. Şimdi birlikte YouTube izliyorum.
Ne yapıyoruz? Aa. Tamam. Hemen bakayım bakalım.
Herkes matadora vermeye çalışayım.
Dur abi. Hemen. Aferin sana, aferin.
Herkes matadora vermeye çalışıyor. Ben gözümle gördüm. Bu işler böyle.
Abi.
Ne oldu oğlum?
Abi elin.
Aa, anam! Anam elim ne oldu? Hayvan eline dönmüş elim bir anda benim. Hayvan eli olmuş bu el. Allah!
Merhaba arkadaşlar, bugün yeni sene.